Aa, pardon pardon, cüzdanınız düştü.
Ya çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Pardon, pardon.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Sizin bir genetik hastalığınız var galiba, Akdeniz ateşi. Demir eksikliğiniz var. Lütfen demir takviyesi yapın, olur mu?
Siz nereden biliyorsunuz bunu? Beni mi tanıyorsunuz?
Hayır, tanımıyorum da biraz hissedebiliyorum yani.
Ya yürü git be kardeşim. Allah Allah. Aa, yine mi sen ya?
Ya hanımefendi, sizi binerken gördüm de o yüzden size yardım etmek amaçlı. Arabanın da turbo hortumlarından biri patlamış. O yüzden bence bir an önce sanayiye gitmelisiniz.
Ya kardeşim benim peşimi bırak. Deli midir nedir ya? Taktı. Ulan kafam takıldı şimdi. Haklı olabilir mi? Ahmet Usta'ya bir göstereyim şurada. Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ya usta, benim o arabanın bir turbo hortumlarına baksana. Bir kaçak maçak var mı?
İçeri bir alalım aracı bakalım.
He?
Sizin aracın turbo hortumları patlamış. Bu şekilde giderseniz motoru elinize alırsınız.
Hey baksana, baksana. Beni tanıdın mı?
Aa merhaba. Nasıl buldun beni?
Saatlerdir seni arıyorum. Boş ver. Sen nasıl bir insansın ya? Dediğin her şey çıktı.
Hissediyorum yani. Bilmiyorum ben de nasıl olduğunu.
Bak ne diyeceğim sana. Benim evde çamaşır makinesi bozuldu da. Ona bir baksan mı, dokunsam bir nesi varmış?
Abla böyle kişisel şeylere de şey yapmasam yani onu ayıp olmuyor mu biraz?
Aman 2 dakika dokun be, bir şey olmaz. Gel hadi gel.
İyi tamam, hadi geleyim.
Gel kardeşim gel ya. Bak burada çalışmıyor. Şuna bir dokun, gözünü seveyim ya. Hadi.
Tamam dokunacağım, yalvarma bana, rica ediyorum yani. Anakartı yanmış. Bu çöp abla.
Deme be. Şu buzdolabına da bir dokunsana. Onun da birazcık sesi çıkıyor.
Abla bunda bir şey yok. Sen bunu çok arkaya doğru ittiğin için fan arkada ses yapıyor. Biraz öne çeksen bu ses gider.
Aa, çok teşekkür ederim kardeşim ya.
Tamam abla, o zaman hadi müsaadenle ben gideyim artık.
Ay dur dur, gitme gitme. Arkadaşım geliyor yolda. Onu da bir dokunsana ne olur.
Ben artık hiçbir şey dokunmasam. He? Kalsın. He?
Çok sıktım farkındayım, kusura bakma ama tekrar dokunman gerekirse numaranı versene bana ne olur. En azından numaranı versen.
Ben gideyim.
Bir dokunacağın zaman arasam.
Yok olmaz. Öyle şeyler yapmıyorum. Denk gelirse dokunurum abla.